Ön dişlerinin renk ve şekilsel görünümünden memnun olmayan hastalarımızda lamina venerler günümüzde en çok tercih edilen tedavi konsepti. Diş sert dokularından minimum oranda madde kaldırılması nedeniyle aynı zamanda oldukça koruyucu bir yaklaşım. Olgumuzda bir miktar diş eti çekilmesi, ön dişlerde insizal aşınma ve renklenme bulunmakta. Bu sorunların çözümüne yönelik olarak hastamıza 7 adet 0,4 mm kalınlığında lamina vener uygulandı. Kullanılan cam seramik alışık olduklarımızdan farklı özelliklere sahip bir nano-lityum disilikat yapıda cam materyal. Nano içerik yaklaşık olarak 450 megapaskallık yüksek sayılabilecek bir dayanımın yanı sıra iyi bir ışık geçirgenliği verebiliyor. Aynı zamanda oldukça yüksek bir opal etkiye sahip. Üretilen venerlere ışık geriden verildiğinde kırmızı ve mavi renkler izlenebiliyor. Ancak bu kadar ileri ışık geçirgenliği verebilen materyallerde karşılaşılabilecek önemli bir sorun yapıştırma sonrası value oranında azalma. Diğer bir deyişle restorasyonun grileşmesi. Çözüm genellikle ya laminaların farklı ışık geçirgenliğine sahip bir seramikten yeniden yapılması ya da opak siman kullanımı olmakta. İki durumun da belirgin zorlukları ve dezavantajları var. Nanolityum silikat cam seramiklerde ise eğer ışık geçirgenliği olgu için fazla geldiyse ek fırınlamayla aynı restorasyonun opasitesini kademeli olarak artırmak mümkün. Tek bir bloktan fırınlama sıcaklığını yükselterek aynı restorasyonda yüksek, orta ve düşük translusensi veya orta opasite elde etmek olası. Tüm bunların yanında yüksek ışık geçirgenliğinin önemli bir avantajı da var. Nano yapıda olmayan lityum disilikat camlarda özellikle insizal bölgede cutback yapıp seramik yamı gerçekleştirmemiz estetik açıdan çoğu olguda gerekli. Ancak ışık geçirgenliği yüksek olan bu tip seramiklerde venerlerin insizal kenarlarında yalnızca mikro cutback yaparak ve likit seramik uygulayarak tabakalamayla elde edilebilen estetiğe tek bir hamlede ve çok kısa sürede ulaşmak mümkün. Venerlerin simantasyon sonrası görünümü. Işık ön bölgeden geldiğinde doğal mine görüntüsüne benzer floresans ve geriden yansıtıldığında ise opalesans etkiler gözlemlenebilir.